Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım. Bize şirketinizden ve kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Merhabalar. Ee, Necmettin Yamak, Mil Enerji e, Proje Müdürüyüm. Ee, yaklaşık on altı yıldır sektördeyiz. Ee, ve çatı üzeri G E S, e, güneş enerji santralleri kuruyoruz. Endü-, endüstriyel çatılar bizim, e, çalışma alanlarımız. Bunun dışında, e, ele-, elektrikli araç şarj istasyonları ve, e, solar aydınlatmalar gibi böyle, e, küçük kompakt çözümlerimiz mevcut.
Çok güzel. Bu seneki fuar hakkında görüşleriniz nelerdir?
Bu seneki fuar gerçekten de hareketli geçti. Geçenki yıla nazaran özellikle pandeminin etkisini daha az görüyoruz. Ee, ve hacim olarak da daha çok arttı ve çok memnunuz açıkçası. Müşterimizin talepleri de çok yüksek. Yani bu yükselen enerji fiyatları da bunda etkili oldu. Bu şekilde.
Şirket olarak enerji sektöründe hedefleriniz nelerdir?
Şirket olarak yani çok net bir hedefimiz var. Bütün çatılarda güneş paneli görmek istiyoruz. Ee, enerjiyi tamamen yeşil bir şekilde, karbon salınımının en az olacağı şekilde bir harita görmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.